Selamlar İkizler Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş İkizler Burçları, yani normal burcumuz, Ay İkizler Burçları, Venüs İkizlerler ve Yükselen İkizler Burçları izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi İkizler Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini yorumlara, hepsini okuyorum. <laughs> Şimdi bakalım genel enerjinizde ne var ne yok sevgili İkizler Burçları. Ruh kapısı. Bereket simgesi. Bir yerlerden bir para akışı var. Sözleşme kartları gelmiş. Evet sevgili İkizler Burçları. Bir anlaşma, sözleşme, bir böyle bir bağlayıcı bir şeyler yapılmış. Bereket simgesi, sözleşme, ruh kapısı. Sizin ruhunuza iyi gelecek bir şey. Belki ruh eşinizle, belki bir kısmınız böyle bir nikah olabilir <laughs> bu arada. Cemil olabilir mi Cemil falan diye. Ya böyle bir nikah sözleşmesi falan da buna girer. Çünkü bereket, bolluk, bereket, aynı zamanda ruh kapısı, ruh eşinizle bir bağlantı olabilir. Böyle bir durum yaşanıyor olabilir. Veya böyle bir çalıştığınız yerde bir sözleşme yenilemesi olabilir. Bir yerle böyle bir iş sözleşmesi imzalamış olabilirsiniz. Yeni bir iş fırsatı kovalamış, yakalamış olabilirsiniz. Bir eğitime kaydolmuşsunuzdur. Hani bir sözleşme, bir şey imzalanmıştır. Genel olarak bir yazılı, böyle imzalı, sizi bağlayıcı durumu olan ve size bolluk bereket getirecek yani. Sizi ruhunuza da iyi gelecek. Ruhunuzu besleyecek. Hem cebinizi hem ruhunuzu, maddi manevi sizi besleyecek bir durum içerisinde olduğunuzu görüyorum. Belki bir yolculuk, mesela bir iş seyahati olabilir veya dediğim gibi bir böyle bir anlaşma, onun yükümlülüklerinin yerine getirilmesi mesela, işte bağlılık gerektiren herhangi bir şey. Bir kısmınız da evlenmiş olabilirsiniz. Nikah sözleşmesi, o da aynı şeye giriyor. Böyle bir genel enerjiniz olduğunu görüyorum baktığım zaman. Eğer uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Bir bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok sevgili İkizler burçları. Evlendiniz mi ya birçoğunuz? Ne oluyor İkizler burçları? Hiç haber de verilmedi ama bir kısmınız evlendi. Bence bir kısmınız için işsel böyle bir şirket sözleşmesi, iş fırsatı falan bir şeyler var gibi. Evet, bir bakalım. Sevgili İkizler burçlarının aklındaki kişi. Neler oluyor? Büyük olaylar var.
Bence bu videoyu izleyen bazı ikizler burçlarının böyle haritasında bir aslan etkisi olabilir. Mesela yükseleniniz aslandır, ay burcunuz aslandır ya da Venüs aslan, böyle çok baskın bir şey. Haritanız çok aslan etkilidir. Bir aslan enerjisi alıyorum. Haritanızda sizin kendi haritanızda böyle bir şey olabilir. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiden aldığım burç enerjilerini söyleyeceğim. Bence kesinlikle bir akrep etkisi var bu kişide. Yani bir akrep enerjisi çok alıyorum ya. Buram buram bir akrep enerjisi alıyorum. Akrep ve boğa çok aldım nedense. Bu iki burcu çok aldım yani. Aklınızdaki kişide böyle bir enerji olabilir. Evet. Bu iki burç enerjisi aldım. Şimdi aklınızdaki kişi bakın duygusal olarak bir şeyleri öldürmeye, yani evren sistem tarafından, yaratıcı tarafından, ilahi sistem tarafından bir şeylerin bitmesi sağlanmaya çalışıyor bu kişi için. Yani bu kişi duygularında çok fazla dönüşme yaşıyor ki zaten akrep enerjisi varsa haritasında o yani. <laughs> Ya da kendisi akrepse bakın bu kişilerin çok fazla hayatına dönüşüm oluyor. Mesela dönüşüm nedir? Şimdi öncelikle bu kişinin bence kesinlikle iş hayatıyla alakalı bazı gündemleri var. Mesela kendi işini yapmaya çalışıyordur veya böyle bir iş fırsatı yakalamaya çalışıyordur. Yani parayı kırmaya çalışıyor bu kişi. <laughs> Açıkça doğrudan söylemeye çalışırsa bence parayı kırmaya çalışıyor bu kişi. Veya parayla alakalı çok ciddi gündemleri var. Mesela işte kazanıyordur bir şeyler. Yani kendini böyle ufak idare edecek kadar ya da böyle bir şekilde hani iş götürecek kadar. Ama sanki böyle istediği şey büyük bir paranın gelmesi. Böyle büyük bir vurgun falan. <laughs> Hani böyle toplu bir paranın gelmesi. Beklediği bir toplu para olabilir veya böyle artık zam bekliyordur, o olabilir falan. Böyle bir gündemi var bu kişinin. Şimdi bu tabii bu bekleyiş kendisinde, şimdi akreplerin özellikle akrep enerjili haritalarında olan kişilerin veya işte boğa burcu da olabilir bu kişi, fark etmez. Şimdi bu kişilerin haritalarında şimdi boğa akrep aksı özellikle o kişi için, akrepler için konuşacağım. Çok şeydir, maddiyat çok vurgular. Mesela sizde işte ikizler, yay ikizler aksı. Mesela sizde daha farklı gündemleriniz var. Yayların enerjisinde de bazen olabiliyorsunuz. İkizler burçları mesela seyahat etmeyi sever çoğunlukla gibi. Yaylar da seviyor. Mesela keşfetmeyi, bilgiye erişmeyi falan severler. Ya da onları çok deneyimlerler. İlla sevmek zorunda değilsiniz. Yo, ben evimde oturmayı seviyorum diyebilirsiniz <laughs> mesela. Şimdi burada akreplerin çok maddi, yani bu aklınızdaki kişi olan akrebin çok maddi gündemleri olduğunu düşünüyorum. Yani bunu çok sorguluyor. Mesela işte onunla alakalı inşa etme çok hırslıdır mesela. İşte sürekli ben işte hayalimde şöyle bir şey var, bunu elde edemediğim için işte o zaman günlerimi heba edeyim bunu düşünmekle falan. Ama harekete geçecek Enerjide de biraz sıkıntı var. Neden? Çünkü onu bağlayan bir şeyler var. Mesela işte bir yerde çalışıyordur, oraya verdiği söz. Yani hem o işi yapıp hem diğer şeyi yapamıyordur. İşi bıraksa bu sefer işsiz kalmaya cesaret edemiyor. Çünkü belki bir girişim fikri var, onu gerçekleştirmeye cesaret yok. Veya işte işini ilerletmesi zaman alacak mesela. Yani çok hırslıdır maddi olarak, kariyer delisi bir insandır. Bu olabilir. Şimdi bunlar onun duygularını etkiliyor. Neden? Çünkü ya içsel olarak mesela işte atıyorum siz ondan fazla kazanıyorsunuzdur. Ya da sizin başarılarınızı herkes duyuyordur falan filan böyle. O da duyurmak istiyordur. Yani bir şekilde belki bazı şeyleri gurur yapıyor olabilir. Yani kişi maddi dönüşümden dolayı duygusal olarak da bir takım şeyleri dengelemeye çalışıyor. İçindeki o zehirli durumları atmaya çalışıyor. Mesela kafası bu kişinin nerede, bende değil diyorsanız ya muhtemelen parasal gündemler, yani parasaldan kastım kariyer, hırsı, işte yapmak istediği işler. Genel olarak böyle gündemleri olabilir. Size baktığımda ise kılıç üçlüsü, bakın bir kalp yaralanması, yani iki senaryo söyleyeceğim. Ya bir kalp yaralanması durumu oldu. Yani aranızda o gerginlikten kaynaklı böyle bir sözlü tartışma yaşandı belki. Kalbiniz yaralandı mesela o süreçten ötürü veya bir üçüncü kişi olabileceğinden şüpheleniyorsunuz. Yani bu hem romantik anlamda olabilir. Mesela işte hayatımda o var zaten işte falan gibi bir şey olabilir. Başkalarıyla da kesin konuşuyor olabilir gibi düşünceniz olabilir. Veya böyle hani ya ne bileyim illa böyle romantik anlamda olması da gerekmiyor. Ya işte arkadaştır mesela, çok dolduruyordur onu, ya da kuzenidir mesela, sürekli dolduruyor onu falan işte. Kanka böyle yapma falan, işte bu da böyle falan, ya buna kanma, bunlar hep işte ben okudum falan gibi. İşte ben ilişki koçlarından dinledim bunları falan. Böyle saçma sapan yönlendiriyor olabilir. Veya annesi mesela işte ne bileyim hani böyle arayı bozan birisi olabilir. Yani arayı bozandan kastım sizi etkiliyor, sizi yaralayan bir durum var burada. Sizi inciten bir durum var. Ya bu kişi başkalarıyla görüşüyor. Görüyorsunuz mesela bunu. Hani böyle kafanızda kurmanızı gerektirecek bir şey değil. Böyle an ve açık bir şeydir bu yani. Veya şüpheleniyor da olabilirsiniz. Mesela bu göremiyorsanız bazılarınız görüyor bence. Bazılarınız şüpheleniyor. Mesela bana vakit ayırmıyor. Neye vakit ayırıyor falan gibi düşünüyor olabilir. Bir kısmınız içinde bu kişinin ailesi falan. Hani böyle arayı bozan bir tip olur ya. Ya da arkadaşı sürekli işte. İlişkiyi herkes yaşıyor falan yani. İki insan arasındaki ilişkiyi böyle hani arkadaşlar da müdahale edip yaşıyor ya, en sinir bozucu şey mesela. Ya sağlam bir ilişki var mesela. Kurulmuş. Tabii ki insan arkadaşına destek alır falan ama kendi aklıyla hareket eder değil mi yani? Ya da başkasının dolduruşuna gelmez. Yani fikir almak ayrıdır. Kendi yani kararın konusunda işte benim kararım da sen al demek farklıdır. Şimdi burada böyle bir durum olabilir. Bu hikayeler ya bu ortalığı karıştıran biri var.
Veya bu kişi hiç de birisi yok. Veya bence biri vardı bu arada. Yani ya aile giriyor araya. Birinden dolayı bir gerginlik oluyor. Mesela sizin aranızda bir problem yok ama birisi bir şey giriyor araya. Üçüncü kişiler, bir şeyler ya da bir şüphe. Siz böyle ondan dolayı bir yaralanma, sözlü tartışmalar falan oluyor olabilir. Bir yaralanma durumu var. Kılıç üçlüsü. Bakın 3 tane kılıç. Maşallah burayı böyle sıyırmış geçmiş. Baktığımız zaman. İncitmiş tabii sizi. Siz de onu inciteceksiniz tabii doğal olarak. Neden? Çünkü ortada bir gerginlik var. Siz de üzülüyorsunuz. Kalbiniz yaralanınca insan o acıyla, değil mi yani? Şimdi evet, eylemlerine bakalım. Azize kartı. Ya hiç yardımcı olmuyor ama bu kişi <laughs> yani gerçekten. Şimdi mesela şey diyorsunuz ya, belki işiyle uğraşıyordur falan diyorsunuz mesela. Bilinmeyen bazı hareketleri var. Azize kartı. Yani şüpheli bir takım durumlar var burada. Yani hani acaba beni aldatıyor mu falan gibi düşünüyor olabilirsiniz. Veya işte başkasıyla mı görüşüyor? Ya da içine çekiliyor mesela, kararsız, ben bu kararsızlıkla uğraşmak zorunda mıyım? Yani geçmişten dolayı çok yaralı olabilir bu kişi. Mesela işte konu ailesi ise mesela ailesiyle alakalı geçmişte çok incindikleri durumlar olmuştur. Onların psikolojisi hassastır. Bu kişi de onlara üzerine düşüyordur. Onlar da istediğini yaptırıyordur gibi bir şey olabilir. Veya ilişkiler konusunda işte çok aldatılmıştır. Hiç kimseye güvenmiyordur. Bununla alakalı gündemler var. İçine çekilmiştir. Azize kartı. Yani hiç. Ama bir şeyler böyle göründüğü gibi olmayabilir. Yani yanılsamalar olabilir. Mesela işte hani gördüğünüz her şeye inanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü Azize kartı yanılsamaların kartı. Azize gösterdim mi Azize'yi ya? Şimdi şöyle Boğaz Jakin sütunları siyah beyaz. Evrendeki her şey denge içerisinde olduğunu ifade eder. Ama aynı zamanda da kararsızlık, şüphe, bazı olumsuz enerjisini, yanılsamalar mesela göründüğü gibi değil. Ayı temsil eder Azize kartı. Ayın iki yüzü gibi. Yani bilemezsiniz hangi yüzü nereye dönüyor, ne yapıyor falan. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Şimdi değnek ası gelmiş size bir de. Evet. Ha, bu arada değnek ası böyle, bu kişiye bir adım atasınız var. Ama bu adım bence dürtüsel bir adım. Şimdi dürtüseli açıklayayım. Evet. <laughs> Şimdi dürtüsel. Bazılarınız için bu dürtüsel adım şey, ya böyle birazcık arzular şelale olmuştur. Cinsel olarak bir arzu çekim hissetmişsiniz. Bir yükselmişsinizdir. Yazayım falan olmuştur falan. Böyle bir durum olabilir. Veya gerçekten çok beğeniyorsunuzdur. Yani hani genel olarak beğendiğiniz bir karakterdir. Atayım adım dersiniz. Diğer bir hikayede de şu olabilir. Ha, düşünmeden atılan bir adım olabilir. Mesela işte çok şey yapmamışsınızdır. Uf, atmıyor yeter, içine mi çekildi, ne yaptı? İşte ben hemen bir şey yapmalıyım falan. O zaman durmayayım gibi bir şey olabilir. Hepsinin sonunda hiç düşünmeden aslında dürtüsel. Yani böyle atıyorum ve adım atmak istiyorum, atıyorum şu an hemen. Ya da adım atıyorum, direkt düşünmeden atılan bir durum var. Böyle bir hikaye var. Adım sizden gidiyor yani bu kişiye.
Bir şeyleri başlatan, alevleyen ki taraf da sizsiniz. Öyle bir durum. Şimdi evet, tavsiye kartına gelirsek değnek altılısı kartı gelmiş. Şimdi sosyal medyada böyle paylaşımlar yapıyor olabilirsiniz. Bunları yapmaya devam edin. Güzel. Buralardan böyle çok ses getirecek durumlar olabilir. Toplum tarafından onaylanıyorsunuz. Destekliyor insanlar sizi. Etrafınızdaki insanlarla, böyle güvendiğiniz insanlarla bir şeyleri paylaşmaya devam edin. Güvendiğiniz kısmı çok önemli. Güvendiğiniz insanlarla paylaşmaya devam edin. Onlar zaten size gerekli desteği vereceklerdir. Yani yalnız hissetmeyeceksiniz bu süreçte. Tavsiye kartı biraz çevrenizin desteğini almak, çevrenizden akıl almak durumlarını gösteriyor. Şimdi evet, gelecek hanesinde peki bunlardan sonra neler olacak? Evet. Yani bu tarafın, şimdi şöyle söyleyeyim. Tılsım onlusu, bu kişi böyle bir uzmanlık yakalayabilir. Ya bu arada bu kişi de şimdi girişte şey almıştım. Aklınızdaki kişi de akrep, boğa almıştım. Bir başak enerjisi de aldım şimdi. Akrep, boğa, başak. Boğa, akrep, başak diyebiliriz. Bu üç burç. Başak'ı da ekleyebiliriz. Tılsım onlusu. Şimdi burada da bu kişi bir uzmanlaşmaya doğru gidiyor olabilir. Mesela işte bir eğitim vermeye çalışıyordur. Bir terfi alacak olabilir. Bakın bir yükseliş var. Kariyerde bir yükseliş görüyorum. Tılsım onlusu çok güzel. Ustalık, bir böyle seviye atlama falan gibi durumu var. Sonrasında bu kişinin güce geldiğini görüyorum. Bakın gerçekten böyle hani şey, buradan beslenecek ve hani hep şey bahane ediyordu işte işim gücüm falan. Yani artık böyle istediği bazı şeylerin böyle olduğunu görünce evet istediğim şeyler oluyor ama hayatımda peki bu olduktan sonrasını düşünmemiştim. Yani hep olur ya mesela bir idealiniz olur işte, örnek veriyorum işte şöyle bir şirket kurmak ya da işte şirkette bilmem müdür yardımcılığından şey yapmak. Yani konum neyse işte yani salladım şu an. Hayali odur mesela o kişinin. Ya da işte yurt dışına şöyle bir bağlantı kurmak falan. Bunu elde ettikten sonrasını genelde insanlar düşünmezler. Çünkü hep hedefi o ya, ona odaklanıyor. O sıra arada insanlar gelir gider kaynar falan, hep bir şeyleri bahane eder. Peki bu hedefine ulaşsa veya bu hedefine ulaşma yönünde büyük adımlar atılsa ne olacak? Bu sefer diyecek ki ben buna ulaştım ama şimdi benim yanımda kimse yok. Yani benim bunu paylaşacağım insan yok. Ne oluyor? İnsanlar belli bir şeyden sonra kıymetini anlıyorlar. Bazı şeylerin zaman geçmiş oluyor, vakit geçmiş oluyor. İşte elimizdeki şeylerin kıymetini hayatımız yani kötü gidiyorken de anlamak lazım. Neden? Çünkü siz onun zor anında da yanındaydınız. Siz onun konumu için onunla beraber değildiniz hiçbir zaman yani. Hep bu gündemleri vardı. Ama hani ondan sonra ne olacak? Buradan bir beslenip güç alıp şey yapmaya çalışacak. Ama bu sefer Bir ego ile gelecek size. Yani çünkü siz onu olduğu haliyle istemiştiniz. Yani onu işte ben onu elde edeceğim, bugün şunu elde edeceğim falan deyip her şeyi huzursuz eden insanlar vardır ya. İşte olmuyor, of falan işte para gelmiyor, istediğim o para gelmedi. Hayatındaki hiç olumlu şeyleri göremeyen bazı insanlar vardır. Sonra istedikleri şey olur. O konuma erişirler, o parayı elde ederler ya da mesela eve çıkacaktır, eve çıkar, araba alacaktır, araba alır falan. Sonra bir boşluğa düşer o kişi. Der ki böyle ya aldık ettik, ne oldu şimdi yani? Eriştin. Herkes bir gün istediği şeylere erişir. Belli bir noktada erişir. Sonrası peki? Yani düşünüyor yanında o kişiye vermediği şanslar. Sonra geliyor ama egosal geliyor bu sefer. Bazı şeyler de iş işten geçmiş oluyor tabii. Çünkü neden? Zaman geçmiş oluyor. Zaman akıyor. O sıra sizin hayatınız da akıyordu. Ama siz o kadar çalışırken de yine ona destek olmaya devam ettiniz. Sizin de hayalleriniz vardı. Şimdi burada hikaye şöyle oluyor bu sefer. Siz diyorsunuz ki bu sefer de ben kararsız. Çok sert ya. Bu artık Ivana serttir yani. <laughs> Çok iyi. Yani şöyle alnıma yapıştıracağım. Yani yapıştır diye bir replik vardı. Kalıyor o da böyle bir. İşi elde ettik ama hayatımızdaki insanı kaçırdık. Fırsatları kaçırdık diye. Sizin gibisini de bulur mu? Bir şey demek isterdim demiyorum ama bulur yani. Bulur. Beklersiniz bulur yani. Evet. Bulamaz tabii ki yani. Şeyli söylüyorum, göndermeli söylüyorum, anlarsınız. Evet. Yani bu kişiyle alakalı durumlarda böyle baktığımız zaman. Şimdi bir tane de tavsiye kartı seçeceğim. Bir tane kartıma ruj bulaşmış ya. <laughs> Böyle bir şey var mı gerçekten? Görünüyor mu acaba? Şöyle şuraya ufak ufak ruj. Yani benden bir parça. Yani gerçekten. Büyücü kartını öpmüşüm yani. <laughs> Kırmızı rujumla meşhurum bu kanalda biliyorsunuz. Şimdi bir tane de tavsiye kartı seçeceğim. Sizden iyisini bulamaz bu arada. Çok bulur yani, bekler. Ben şimdi gömüyorum da siz bazen. Mesela eleştirecek şeyler olduğunda da eleştiriyorum biliyorsunuz. Ama şu an eleştirecek bir şey bulamadım sizinle alakalı. Bulunca da söylüyorum. Yani o yüzden sizin gibisini bulamaz. Kusura bakmasın yani. Kimse idare etmez onu bu kadar aklınızdaki kişi. Şimdi evet. Bakalım rehberlik edecek ilişkiler konusunda İkizler Burcu'na rehberlik edecek olan kart hangisi? Ay, yanlış kart seçtik. Yanlış kart derken <laughs> şimdi şey olmasın. Ya bir tane açıklama kartı var da destenin. Onu seçmişim yanlışlıkla. Bir kenara koyalım. Bir tane düzgününü seçtim şimdi. Kaderin Cilvesi diye bir kart gelmiş. Şöyle bir şey.
Yüksek benliğin sana değişimin kapıda olduğunu söylüyor. Güzel. Ancak sen kapının arkasında sessizce otururken kapı kendi kendine açılmayacaktır. Bu değişimin yaşanması için kalkıp kapıyı çalmayı öğrenmelisin. Şöyle bir tık tık yapalım ya. Bir adım atmak adına burada bir ritüel vermiş, bir arındırıcı ritüel vermiş. Yani kapıyı çalmayı öğrenmelisin diyor. O kapıyı çal. Sen çal kapımı diye bir <laughs> şey var. Dizi vardı. O geldi aklıma. Alakasız. Şimdi bir ritüel önermiş. Bir adım atmak adına sana 7 gün boyunca sabah aç karna adaçayı içtikten sonra 8. gün bir karar vermeni ve bu kararı yazarak adım atmanı söylüyor. Yani 7 gün aç karna, sabahları aç karna adaçayı içiyorsunuz. Dümdüz normal adaçayı, sallama da olabilir ama doğal demlemek daha iyi. 7 gün sabah aç karnına adaçayı içiyorsunuz. Olay bu. Sonra 8. gün bir karar vermenizi istiyor kart. Diyor ki hani ne karara varmak istiyorsunuz bu ilişki konusunda? Bu kararı yazarak adım atmanızı söylüyor. Nedir? Mesela işte bir şeyi bitirmek, o adımı atmak falan, neyse hani aklınıza gelen şey. Yani adaçayının olayı bu arada eril dişil enerji dengesini çok iyi sağlar. Yani çok güzel dengeliyor bazı şeyleri. Ruhsal olarak da çok bedene, ruha hepsine çok iyi gelen bir şey. 7 gün sabah aç karnına adaçayı, 8. günde bir karar verin diyor. Ben de yapayım ya. Bir ara şey yapmıştım. Güzel oluyor bu arada. Bunu bir ara yapmıştım ben. Faydasını görmüştüm. Yine yapılabilir yani. Arındırıcı bir ritüeldir diyor. Hem arınacaksınız hem karar vermenize yardımcı olacak. Denenebilir yani. Evet, sonra bu kararı verebilirsiniz. Sonra hangi adımı atmak istiyorsanız atabilirsiniz diyor kartlar. Işık olsun, şifa olsun sevgili ikizler burçları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.